Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün elektrik elektronik ölçme dersi elektriksel büyüklüklerin ölçülmesi konusunu işleyeceğiz. Evet, ilk konumuz dirençler. Dirençler elektrik akımına karşı zorluk gösteren devre elemanlardır arkadaşlar. Birimi ohm'dur. Biz dirençleri R harfiyle gösteririz ve omega simgesiyle sembolize edilirler. Ve e, sembolümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. İki farklı sembolümüz vardır. E, dirençlerimiz, bunlar sabit dirençler. Şöyle direnç çeşitlerimizi görüyorsunuz. E, yapıldığı maddelere göre karbon dirençler bunlar. E, şöyle e, en genel kullanım şekli. İşte telli dirençler vardır. Yine karbon yapılıdır. Film dirençlerin iç yapısı, işte karbon film dirençler ve S M D dirençlerimiz vardır. Küçük devrelerde kullanılan ve e, yüzey temaslı dirençler ve entegre dirençlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar şöyle birbirlerine yan yana e, bağlanmış, ortak ucu olan ve e, kara şimşek gibi böyle birçok ledin kullanıldığı devrelerde genelde ön direnç olarak kullanılır. Bizim entegre dirençlerimiz. Kılıf yapısı şu şekildedir. Devam edelim. Evet, dirençlerimizin dönüşümü ve ölçülmesi. Dirençlerimiz arkadaşlar ohm, kilo ohm ve mega ohm olarak üst katları, alt katlarında ise mega ohm olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen iki örnekle pekiştirecek olursak yedi bin iki yüz ohm. Evet, bunun kaç kilo ohm olduğunu bize göstermiş. üç virgül kaydırdığımızda yedi virgül iki ohm olarak karşımıza çıkmaktadır. Diğer örne- örneğimizde on kilo ohmluk değerin kaç ohm'a eşit olduğunu söylemiş bize. Evet, bin yükselteceğiz. Yani üç sıfır attığımızda on bin ohm olarak karşımıza çıkmaktadır. <laughs> Direnç ölçümü yaparken arkadaşlar ölçü aletimizle şöyle e, multimetremizle yani direncimizin e, kırmızı ve siyah probu şöyle vururken dikkat etmeliyiz. Bakın, bir proba elimiz değmiş dirence, diğer probda direncin bacağına kesinlikle elimiz temas etmemelidir. Çünkü bizim e, vücudumuzun direncini de hesaba katabilmektedir arkadaşlar. Devam edelim. Evet, kondansatör. Arkadaşlar kondansatör <laughs> iki levha arasına, iki iletken levha arasına bir yalıtkan levha eklenerek elde edilen elektronik sistemdir. Şöyle yapısını görüyorsunuz, plakalar. Evet arkadaşlar, birimi farad'dır. C harfiyle gösterilir kondansatörümüz ve gerilimi depolar. Gerilimi depolamaktan kastımız şudur arkadaşlar. Gerilimi kısa süreli depolar, yani doldurup boşaltma işlemi yapar. Ee, ve bizim kondansatörümüz Kutuplu kondansatör ve kutupsuz kondansatör diye şöyle çeşitlendirilmektedir. Kutuplu olanlara elektrolitik kondansatörler deriz. Şöyle birçok kondansatör çeşitlerini görmektesiniz ve şu kutuplu kondansatörümüzdür arkadaşlar. Diğerleri mercimek kondansatör, mika kondansatör olarak adlandırılan çeşitli kondansatörlerimizdir. Kapasite birimleri ise farad, milifarad, mikrofarad, nanofarad ve pikofarad gibi e, alt katları mevcuttur. Yani karşımıza genelde bunlar çıkar. Farad çok yüksek bir değerdir arkadaşlar. Yani volt başına ne kadar elektron üzerinde depoladığıyla ilgilidir. Ve onun için genelde mili, mikro gibi çeşitleri karşımıza çıkar genelde. <laughs> Evet. Hemen kondansatörün e, küçük tipli kondansatörlerde kodlama yapılmıştır arkadaşlar. Bu kodlamadan şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. E, pikofarad olan kondansatörlerimiz üzerinde zaten P harfi vardır. Ya da üzerinde hiçbir yaz, e, harflendirme yoksa eğer bu pikofarad değerindedir. Zaten nanofarad değerlerinde de nanofarad vardır. Şöyle eğer e, iki sayı arasındaysa bu nokta anlamına gelir. Yani bir nokta iki nanofarad olduğunu gösterir bize arkadaşlar. Ee, onun dışında şöyle yüz üç gibi yazılmış ise eğer bu yine hiçbir şey harf yazılmadığı için pikofarad değerindedir ve onun yanına üç tane sıfır yazmamızı gerektirir. Yani on bin pikofarad olduğunu bize anlatır. Eğer nokta kullanılmışsa mikrofarad değerindedir arkadaşlar. Tabii nokta şöyle önde kullanılmışsa sıfır virgül sıfır otuz dokuz e, mikrofarad olduğunu anlatır bize. Ya da şöyle arada kullanılmışsa zaten sıfır virgül bir mikrofarad olduğunu bize anlatmaktadır arkadaşlar. Evet, kondansatör ölçümünden bahsedecek olursak, e, burada bir e, R L C metre kullanılmış. R L C metrede yani e, kondansatör kademesine aldığımızda ölçü aletimizi direkt kondansatörümüzün ölçümünü yapacaktır. Ve burada bir elektrolitik kondansatörün ölçümü yapılmış. Kondansatörün, elektrolitik kondansatörün yani kutuplu kondansatörün arkadaşlar eksi kısmında şu şekilde eksi çizgileri gösterilmiştir. Yani bizim şu bacağımız eksi bacaktır. Diğer bacağımız artı bacaktır. Ve bu kondansatörümüzün değeri yüz mikrofarad ve dört yüz volttur arkadaşlar. dört yüz volt demesinin sebebi biz bu kondansatöre dört yüz volta kadar voltaj yükleyebiliriz. dört yüz voltun üzerinde bu kondansatörümüz hasar görecek, patlayacaktır. Evet, on bin, yüz pardon yüz mikrofarad ise kondansatörümüzün kapasite değerini verir. Yani volt başına ne kadar elektron üzerinde bulundurduğuyla ilgilidir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. <laughs> Evet, bobinler. Bobinler Üzeri izoleli telle kaplıdır arkadaşlar. Yan yana ve üst üste bir nüve üzerine sarılarak oluşturulmuş devre elemanıdır. E, bazen havaya da sarılabilir e, bobinler arkadaşlar. Havaya sarılmış, yani nüvesiz bobinler de vardır. Burada e, bobin çeşitlerini görüyorsunuz. İşte çeşitli bobinler. Şu S M D bobinimiz bizim. Bobinimizin sembolü gördüğünüz gibi bobinimiz L harfiyle gösterilir ve akımı depolar. Yani enerjiyi depolar arkadaşlar bizim akımımız. Evet. <laughs> E, bobinimizin e, şöyle kullanımında karşımıza çıkacak olan Henry, milihenry ve mikrohenry dediğimiz alt katları karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar bobin ölçümünde yine bir L C R metre kullanılarak ve L kademesinde bobin ölçümü yapılmış. Bobinin artı eksi kutupları olmadığı için kırmızı ve siyah probu herhangi iki bacağa vurduğumuzda bobinimizin değerini görürüz arkadaşlar. Ee, ve bobinimizin arkadaşlar bazı e, parametreleri vardır değeriyle ilgili. Şu gördüğümüz nüve arkadaşlar, nüvenin uzunluğu bobinimizin değerini değiştirir. Nüvemizin kesiti bobinimizin değerini değiştirir. Nüvemizde, nüvemiz üzerine sarılan e, tellerin tur sayıları, kalınlığı bizim bobinimizin değerini değiştirmektedir arkadaşlar. Evet, burada bobinimizin iç yapısını görmüş oluyoruz. Devam edelim. Evet. <laughs> Ne demiştik? Elektriksel büyüklüklerin ölçülmesi demiştik. Elektrik devresi nedir? Oradan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, elektrik devresi basit, en basit elektrik devresi bir gerilim kaynağının olduğu, bakın bir gerilim kaynağının olduğu, bir yükün yani lambanın olduğu ve bir anahtarın olduğu e, basit bir elektrik devresi. Evet, e, gördüğünüz gibi pil, e, pil aracılığıyla enerji verilmiş ve lamba kapatılmış. Gördüğünüz gibi lambamız, e, anahtarımız kapatılmış ve lambamız gördüğünüz gibi yanmaktadır arkadaşlar. Ve anahtarımız açıldığında lambamız sönmüş durumdadır. Gördüğünüz gibi burada. Evet, şöyle resimlerle gösterilişine bakacak olursak e, pilimizin artısı, eksisi ve lambamıza bağlandıktan sonra anahtarımıza bağlanarak devremiz tamamlanmıştır arkadaşlar. Evet, basit bir A C devresini düşünecek olursak şöyle prizden gördüğünüz gibi faz ve nötr alınmış. Faz alınan ucumuz şöyle getirip sigortaya girilmiş ve sigortadan çıktıktan sonra anahtara girip çıkmış ve lambamıza girip çıktıktan sonra gelip devresini tamamlamış. Yani nötr kutubunda devresini tamamlayarak e, basit bir elektrik devresinin oluşumunu görmüş olduk arkadaşlar. Evet, devre çeşitlerimiz seri devre, paralel devre ve seri ve paralel devrenin farklı kombinasyonlarını görüyorsunuz burada arkadaşlar. Bir de karışık devremiz vardır. Karışık devremiz iki devrenin e, karıştırılmasıyla elde edilir. Gördüğünüz gibi seri devrede bir elemanın bakın girişi çıkışı. Yani bir elemanın çıkışı diğer elemanın girişine bağlandığında biz seri bağlantıyı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Paralel bağlantıdaysa girişler girişlere bağlanmıştır. Çıkışlar çıkışlara bağlanmıştır arkadaşlar. Evet, seri ve paralel bağlantılarımız bu şekilde olur. Evet, bazı terimlerden bahsedeceğim. Kapalı devre. Arkadaşlar, kapalı devre bizim anahtarımızın kapalı olduğu, anahtarımızın kapalı olduğu, yani lambamızın yandığı devre demektir. Lambamızın, yani devremiz aktif demektir. Kapalı devre. Açık devrede ise la, e, anahtarımızın açık olduğu, yani lambamızın ışık vermediği, devremizin pasif olduğu devredir. Evet, kısa devreden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, kısa devre gördüğünüz gibi bakın mavi hatla kısa devre yapılmış. Şu mavi hatla kısa devre yapılmış. Buradan lambamız ışık vermeyecektir. Çünkü elektrik akımı geldiğinde direncin daha az olduğu bu mavi yolu seçecektir ve devresini tamamlayacaktır. Lambamız ışık vermeyecektir. Ee, diğer bir kısa devrede ise arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, yine akım buradan e, gelerek kısa yolu seçecektir. Kısa yolu seçecektir. Burada ise üçüncü kısımda arkadaşlar buradaki kısa devrede direkt batarya kısa devre edilmiştir ve bataryanın kısa devre edilmesi tehlikeli bir durumdur. Devam edelim. Evet, elektrik akımı. Arkadaşlar, elektrik akımının oluşması gördüğünüz gibi bir enerji kaynağımız, yani pilimiz. Pilimiz. Pilimizin eksi kutbundan çıkan elektronlar artı kutbuna doğru yola çıkarlar ve artı kutbuna ulaşmaya çalışır arkadaşlar. Bu esnada artı kutuptan ise bir akım indüklenir. Bu indüklenen akımın amacı devre elemanlarından geçerek eksi kutba gelerek devresini tamamlama çabası içerisindedir. Akımımız bu şekilde oluşur ve elektrik devremiz e, gereken işi yapar arkadaşlar. Evet, bununla beraber e, ben size çok kısa bir Ohm kanunundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Ohm kanunumuz bizim akım, gerilim ve e, voltaj arasında elektrik devresinde bir ilişki vardır. Ve bu aralarındaki ilişki bize Ohm kanunu verir. Ohm kanunu verir. Gördüğünüz gibi amper devrede ilerlemek, devresini tamamlamak ister arkadaşlar. Direnç bunun geçişine zorluk gösterir. Aynı şekilde voltaj da devrenin tamamlanması için ampere yardımcı olup amperi destekleyici rol üstlenmektedir. Evet, akım çeşitlerinden konuşacak olursak arkadaşlar, akım çeşitlerimiz doğru akım ve alternatif akım. Doğru akımımız arkadaşlar e, zamana göre, bakın zaman ekseni, zamana göre Yönü değişmeyen fakat şiddeti değişebilen akım çeşidimiz oluyor. Şiddeti yani genliği. Gördüğünüz gibi burada genliği iki amper, dört ya da beş amper de olabilir. Alternatif akımda ise arkadaşlar gördüğünüz gibi salınım yapan bir akım çeşidi alternatif akım. Zamana göre, bakın zaman eksenimiz, zamana göre yönü de değişebilen, şiddeti yani genliği de değişebilen akım çeşidimiz bizim alternatif akım. Gördüğünüz gibi bakın e, artı alternansta ve eksi alternansta yön değiştirerek çeşitli değerler almış alternatif akımımız. <coughs> Evet. Ölçü aleti ve multimetreden bahsedeceğim arkadaşlar. Burada dijital ve analog ölçü aletlerini görüyoruz. Basit bir direnç ölçümünü görüyoruz. Biz e, dijital multimetre konusuna değineceğiz. Analog multimetreyi şimdilik anlatmayacağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet. Ölçü aletleri multimetre. Arkadaşlar multimetre, avometre aynı şeydir. Multimetre yani çok amaçlı. Üzerinde e, amper, volt ve ohm yani direnç ölçümünü barındıran ölçü aleti demektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada e, iki tip ölçü aletinden bahsedeceğim size. E, şöyle ki sol tarafta gördüğünüz arkadaşlar basit, hani daha kullanışlı, kullanımı kolay bir ölçü aleti. Burada çeşitli kademeleri olan, sağ tarafta ise çeşitli kademeleri olan, kullanımı biraz daha hani zor olan bir ölçü aleti. İkisi arasındaki farkları da biraz konuşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımız, dijital ekranımız, tutma ekranımız, işte üzerindeki çeşitli düğmelerin anlamlarından zaten konuşacağız. E, problarımız var, prob girişlerimiz var gördüğünüz gibi. Bunlarla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Evet, en başından başlayalım. Ölçü aletimiz zaten off, kapalı iken bir yan kademesinde arkadaşlar alternatif gerilim kadememiz var bizim. Alternatif gerilim kadememiz var. Burada ise alternatif gerilim kadememiz arkadaşlar şurada gördüğünüz bakın A C volt diyor. Burası iki yüz ve yedi yüz elli değerleri. Eğer iki yüz volta kadar A C ölçüm yapacaksak burada, eğer iki yüz voltun üzerinde ölçüm yapacaksak şurada olması gerekiyor bizim şu kademe anahtarımızın arkadaşlar. Bir sonraki D C gerilim kademesi arkadaşlar. D C gerilim kademesi burada, şuradadır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da iki yüz milivolt, işte iki bin milivolt, yirmi volt, iki yüz volt gibi kademelerimiz var. Eğer biz yirmi volta kadar ölçüm yapacaksak probe e, bizim komütatörümüz şurada olmalı. Eğer iki yüz volta kadar ölçüm yapacaksak yüz elli volt gibi mesela kadememizin iki yüzde iki yüz volt değerinde olması gerekiyor. Evet. Şurada milivolt değerinde gördüğünüz gibi arkadaşlar A C D C gerilim, yani düşük gerilim seviyesi ölçeceksek eğer burayı vermiş bize.
Evet, direnç kademesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu ölçü aletinde direnç kademesini aldığınızda bütün direnç çeşitlerini ölçebiliyorsunuz. Yani e, tabii ölçü aletinin e, müsaade ettiği kapasitede. Burada ise gördüğünüz gibi şurada değerlerimiz var. Direnç kademelerimiz bunlar bizim. İşte iki yüz ohm, iki bin ohm, yirmi kilo ohm, iki yüz kilo ohm ve yine iki bin kilo ohm'a kadar bir ölçüm skalası var bu ölçü aletimizin arkadaşlar. Eğer hangi kademede daha kullanışlı olacaksa oraya getirmemiz lazım. Mesela on beş K'lık bir on beş kilo ohmluk bir direnç ölçüyorsak yirmi kilo ohm'da olması gerekiyor direnç e, kadememizin arkadaşlar. <laughs> Evet, devam edelim. Şurada bizim bir e, buzzer kadememiz var. Arkadaşlar buzzer, buzzer kadememiz bizim test kadememiz. Şu, şurada gördüğünüz yani test kadememiz. Burada elektriksel iletim olup olmadığını test ederiz. Yani probların ucunu iki noktaya vurduğumuzda eğer bu noktalar birbirine e, arkadaşlar bu noktalar kopukluk yoksa, birbirine temas varsa eğer buzzer'ımız ötecek ve bize ses verecektir. Diyot kademesi de yine aynı şekilde e, diyot sağlamlık kontrolünde e, veya e, çeşitli elemanların ölçümünde kullanacağımız bir kademe arkadaşlar. Evet, alternatif akım ölçümü arkadaşlar, alternatif akımda akım ölçümü. Burada alternatif akımda akım ölçümü arkadaşlar e, sağ taraftaki ölçü aletimizde görünmüyor. Evet, yani yeterli bir kademesi yok. E, ve doğru akımda akım ölçümü şurası gördüğünüz. Evet, burada doğru akımda akım ölçümü bu arkadaşlar. Burada da yine ölçüm yaparken e, skalamızı e, doğru bir kademeye alarak ölçüm yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında e, problarımız C O M şu arkadaşlar, C O M yazan bizim ortak probumuz, yani siyah probumuz, siyah probumuz arkadaşlar görüyorsunuz. Buraya takılmalıdır. Kırmızı probumuz ise volt, e, direnç ve e, direnç ve buzzer kademesinde buraya takılması gereken bir kısım. Ve e, akım ölçümünde, yani yüksek akım ölçümünde on ampere kadar olan ölçümlerde ise şu kademeyi kullanmamız gerekiyor. Evet, bunun karşılığı da burada gördüğünüz gibi burası arkadaşlar. Evet, ölçü aletimiz bu şekilde kullanımı. Şimdi akım ve gerilim ölçerken zaten bunu göreceğiz arkadaşlar. Evet, <laughs> akım ölçümü. Arkadaşlar, ampermetre devreye seri bağlanır. Ampermetremiz devreye seri bağlanır. Evet, ölçü aletimizi görüyorsunuz. Ee, burada bir basit bir devremiz var. D C on iki voltaj uygulamışız. Buradan akım geçişimiz var.
E, buradan akımlar şöyle diyeyim. Şimdi bizim akımımız artıdan çıkacak. Kırmızı koldan girecek arkadaşlar ölçü aletimizin içine ve siyah koldan, siyah probdan çıkıp yoluna devam edecek. Gördüğünüz gibi yedi ampermiş bizim ölçümümüz. Bu yedi amperimiz gelip şu noktada arkadaşlar, bu noktada bölünecek. Bu noktada bir amper buradan aşağıya inecek. dört amper buradan aşağıya inecek arkadaşlar ve iki amper ise buradan aşağıya inecek. Ve tekrar şu noktada hepsi birden toplanıp gelip eksi kutba ulaşacaklar arkadaşlar. Biz burada akım ölçümünde bizim ampermetremizi şuraya da seri bağlasaydık aynı sonucu görecektik. Ya da ampermetremizi arkadaşlar şu anahtarın olduğu kısma bağlamış olsaydık buradan inen bir amperi görürdük. iki nolu anahtara seri, e, seri bağlamış olsaydık ampermetremizi dört amperi görürdük. Şu üç nolu anahtara seri bağlamış olsaydık arkadaşlar bu koldan inen iki amperi yalnızca görürdük ölçü aletimizde. Devam edelim. Evet, gerilim ölçümü. Arkadaşlar gerilim ölçümümüzde de yine gördüğünüz gibi devremizde e, voltaj uygulanmış. Voltmetremiz devreye paralel bağlanır. Arkadaşlar paralel bağlanmak elemanın yani iki ucuna bağlanmak oluyor. Evet, biz gerilimimizi uyguladık ve e, R iki yüküne yani bu direnç üzerine sekiz voltluk bir gerilim düşümü olmuş. Görüyorsunuz. Evet, şurada da bakın voltmetre bağlantısını sembolik olarak göstermiş. Evet, buraya da arkadaşlar paralel bağlandığımızda buradaki gerilim değerini görmüş olacaktık. Ve şurada bakın arkadaşlar, burada da yine sembolik bir gerilim değeri görmek için bir voltmetre bağlanmış. Buradan da bağlandığımızda bakın probun birini burada birini burada düşünürsek ne yapacak? Şuradaki voltajımızı ölçecek. Bizim on iki voltluk voltajımızı ölçecektir diyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.